Mişel Mora çanta diye bir marka. Kaç para biliyor musun? üç yüz elli dolar ya. Adamın üç yüz elli dolara elini öpüp sattığı çantayı biz böyle toptan da var ya Marmaris'e, Bodrum'a otuz beş dolara zor satıyor ya. Aynı çanta Vedat. Şerefime yemin ediyorum aynı ya. Aynı deri, aynı kesim, ipi aynı, düğmesi aynı. Ya cırcırına kadar hep aynı ya. Ya bu Mişel Mora var ya, gelsin şu benim yaptığımı mezardan çıksın baksın. Vallahi ayırt edemez biliyor musun? Ay yok abi. Vallahi biz bu Trendyol'a, Amazon'a falan girsek var ya, bunların tozunu attırırız ya. Vallahi bak tozunu attırırız bak ben sana söyleyeyim. Ama sokmuyorlar abi işte, sokmuyor. Niye?
Niye abi?
Niye olacak bir de? Yok markaymış, yok imitasyonmuş, yok tasarımmış. Tezgah abi tezgah. Bunların hepsi tezgah.
Yaşar abi, bir müşteri aradı, indirim istiyor. Michael Moore Blue Will Vance modelinden.